Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi yine geri dönüşüm seramik görünümlü vazolar hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenip de hazırlarsınız. Hazırladığınız zaman da benimle Instagram adresinden paylaşırsınız. Şimdi ilk önce turşu bidonunun geri dönüşümünü izleyeceğiz. Bunun için bize gerekli olan malzemeler görmüş olduğunuz gibi bu derz dolgusu. 3 bardak derz dolgusunu sulandırarak, yani bu katı kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Hiç hava boşluğu kalmayacak şekilde iyice karıştırdıktan sonra bidonumuzun etrafına bu şekilde süreceğiz. İlk kat bittikten sonra kurumaya bırakacağız. Tekrar ikinci katı yeniden aynı şekilde üzerine yapacağız. Ben bu arada eldiven kullanmadım. Çünkü eldivenle yapamıyorum, kullanamıyorum. Siz mutlaka eldiveninizi kullanarak hazırlayın eğer yapacaksanız. Gördüğünüz gibi ilk kısmı bittikten sonra kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra tekrar aynı şekilde ben birkaç kat attım. Şimdi çevirip arka tarafında yapıyorum. Birazcık düz durması için elimi ıslatıyorum. Bir kaba doldurdum. Gördüğünüz gibi suyumu elimi ıslatıp bu şekilde bidonun etrafını düzenliyorum. Evet, katı kıvamlı derz dolgusunu nasıl hazırladığımı, nasıl birinci katı attığımı gördünüz. Aynı birinci katı attığım şekilde yine 3 kat kuruduktan sonra 3 kat toplamda attım ve bu hale aldım. Daha sonra ince bir zımpara ile zımparalayıp düz bir zemin elde edeceğiz. Sonra boyamaya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi taş gibi oldu. Bidonumun yan tarafındaki eğikliğin sebebi jelatinini sıcak suyla çıkartmam oldu. O yüzden birazcık eğik kaldı. Bir bardak derz dolgusuna birazcık su ekliyorum ve kullanacağımız boyayı, burada akrilik boya kullanıyorum. Ben siyah akrilik boyayı tercih ettim. İstediğiniz kadar, istediğiniz koyulukta kullanabilirsiniz. Ben burada az kullandım. Renge göre siyah boyayı tekrar katacağım. Evet, böylece derz dolgusuyla birleşince çok güzel pütürlü bir boyamız oldu. Üzerine sürdüğümüzde tam bir seramik görüntüsünü verecek. Gördüğünüz gibi burada fırça ile bu şekilde sürüyorum. Boyam gayet güzel bir şekilde her yere nüfuz ediyor. Yani içine çekiyor. Rahatlıkla fırça ile bu hareketi yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu bidonu da bu şekilde hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi ikinci projeye geçiyorum. Evet, gelelim ikinci projeye. İkinci projede kullanmış olduğum bidon el sabunu bidonu. Bunun geri dönüşümü yapacağız. Bence güzel bir vazoyu hazırlayacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi jelatinini çıkarıyorum. İyice temizledikten sonra yanlarına kulp yapacağım. Bu şekilde bunu da tamamlamış olacağız. Şimdi bu bidonu kulplu yapacağım için yanlarına demir tel kestim. Kalın bir demir tel kestim. Gördüğünüz gibi iki tane demir telim hazır. Kalın bir demir tel ve bu esnek kumaş, yani esnek bir tül, esnek bir duvak. O ikisinden de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kumaşımı seriyorum. Bu şekilde ince ince uzun şeritler halinde kesiyorum. Böyle uzun şeritleri birkaç tane hazırlayıp kenara bırakıyorum. Ve tellerin etrafına bu tülleri sarıyorum. 2-3 kat olacak şekilde sıkı sıkı çekerek sarıyorum. Esnek olduğu için çok kolay sarılacak ve çok sert duracak. Şimdi bidonun yan tarafına iki delik açıp bu şekilde kulpları yerleştiriyoruz.
Evet, kulpları hazır. Şimdi yine hazırlamış olduğum derz dolgusunu yavaş yavaş her yere gelecek şekilde sürüyoruz. Siz mutlaka eldiveninizi kullanarak yapın. Ben bu şekilde hızlı yapıp geçiyorum. İlk kat kuruduktan sonra tekrar ikinci katı, ikinci kat kuruduktan sonra tekrar üçüncü katı attım. Yani toplamda 3, 4 istediğiniz kalınlıkta hazırlayın bunu. Gördüğünüz gibi kulpların etrafına biraz daha fazla sürüyorum. Bu şekilde her yer kapanmış oluyor. Evet, bidonum toplamda 2-3 kat sürüldü, kuruldu ve biraz derz dolgusu hazırlıyorum. Boya için işleme geçeceğiz. Boya için yine akrilik boyayı tercih ettim ve burada kestane rengi kullandım ben. İstediğiniz koyulukta yapmak için neticede beyazla karıştığı için çok açık renk oluşuyor. O yüzden daha koyu istiyorsanız daha bol dökebilirsiniz. Ben yavaş yavaş renge bakarak içerisine kattım. İyice karıştıracağız. Hava boşluğu oluşmaması için bu şekilde iyice karıştırarak kıvamını bulacağız. Gördüğünüz gibi yine fırçayla, önce spatula ile bu şekilde yaptım. Çok koyu kıvamlı olduğu için birazcık daha açık kıvamlı yapıp fırçayla daha rahat sürebilirsiniz. Evet, boyamı bu şekilde her tarafına sürdükten sonra yine bir gün boyunca kurumaya bırakıyorum. Ardından isterseniz kuruduktan sonra, iyice kuruduktan sonra şeffaf bir vernik ile vernikleyebilirsiniz. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.